Ben katıldım.
Oğlum ayrılsın.
Bilinmeyen bir... Bugün sizlerle bilinmeyen bir oyun oynuyoruz. <laughs>
Bu simülatör evi adı.
Önemli bir oyun arkadaşlar.
Şu an ekrandan gördüğünüz gibi de otobüs oyunu ekrandan gördüğünüz gibi
Kerem iyi sen katıldın mı? İyi Kerem katıldı mı sen?
kazıldı.
Aa, Player diye birisi var.
Falson
Player kim?
Oğlum şu
Çok var biraz.
Yiğit sen ayrıldın mı?
ya ayrıldım tabii.
Niye?
Oğlum Berat katılamıyorum dedi. Oluştursun dedi, ayrıldım.
Arkadaşlar dakika başı bir ay şanssızlık oldu.
Dakika bir gol bir. Berat'ın kışkırtması.
Evet.
O sıra Berat'ın aklına geçenler. Yiğit sen oluştur. Sen bir çık. Katıldım. Yarın hadi gidelim.
<laughs> Ya Yiğit ya beni güldürüyorsun hasta hasta.
Hadi Kerem.
O bizim turun bitmesi lazım ya.
Yine oluştur şunu ya. Oğlum bu arada artık videodayız hadi be. Ben görünmedim zaten.
Zaten videoda hepimiz birden görüneceğiz ya. Daha bu video daha izlendi. Net.
Oğlum hadi hadi. Çıkın da.
Ben çıktım zaten.
Kerem hadi oluştur.
Ero oluşturacak.
Ama ben reklam izliyorum ya.
O sırada
Sizde hiç reklam çıkmıyor tabii, rahatsınız.
bizde ne çıkıyor?
Ya çıkıyor.
O zaman sizde kısa sürüyor.
Ya yok bana bir ara 3 tane reklam çıktı. Bir de kısa diyorsun sen.
O 3 reklam saniyesine bak.
Bana bir.
O sırada benim benim içim ya iş sesim. Yok ya.
Sende hiç 30 saniye reklam çıktı çünkü.
Sanki bende bir dakika reklam çıkıyor.
<laughs>
Sanki bende bir dakika reklam çıkmıyor.
Bende de bir dakika çıkıyor, ne olmuş?
Aman dakika bir sinirlenme. <laughs> Şaka şaka.
Sizde 3 dakika çıkıyor.
O da oluşturdum hadi.
Adı ne?
45.
Kerem Baba Krok.
Anne. Anne ben video çekiyor.
Kerem'in gizlice bir şeyler söylemesi. Benim aklımda konuş.
Türkiye değil mi?
Ben oluşturamadım.
Türkiye? Ben de bu neden gözükmüyor diyordum. Meğer Kevkem'in yüzündenmiş.
Dur bir dakika, ben tekrar oluşturuyorum.
Oluşturdun değil mi Kerem?
Oluştur var.
Ya neden tekrar oluşturuyorsun? Bana nedenini söyle.
Tam oluşturulmadı.
Benim ses.
Oğlum
Yiğit oluş.
Arkadaşlar bir saat.
tıklıyorum tıklıyorum olmuyor ki oluştur.
Hadi.
Ya Kerem güzergah oluşturuyorum tıklıyorsun değil mi?
Evet.
Yiğit oluşturdu.
Vallahi ya. Kerem nereye yapayım? Seyahat yolu mu?
Şey yap şeyin. Şey yap. San Francisco.
Ne?
San Francisco.
Oğlum sen Francisco'yu ben yaptım beğenmemiştiniz. 4 durak vardı hemen çok kısaydı.
O zaman şey yap. Texas.
Sas mı?
Oo Meksika mı yaptı ya Kerem?
Texas, Texas.
Oğlum Texas.
Texas ya da Boston yap. Texas ya da Boston.
Boston, Boston, Boston.
Boston. Ya ben bir şey yapmıyorum.
Oğlum Texas. Ya bak git Intercept 40 95 yapma.
Neyse hadi ya.
Oyuncu sayısını 3 milyon yaptım.
Abarttın.
Şaka şaka. <laughs> Hadi katılın.
İlk ben katıldım.
Bende yazmıyor.
Oda kodu Yiğit.
Tamam buldum.
15, 14 falan filan.
Hadi başla Yiğit, hadi hadi başla. Hadi başla, hadi başla, hadi başla.
Ya Kerem süre bitsin oğlum, süre bitsin.
Hadi başla, hadi başla.
Ya Kerem bir sabırlı ol.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Hadi.
Ay çok şaşır başladık.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Kerem iyi sen burayı nereye seçtin?
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
Ya Kerem sözümü iyi sen burayı nereye seçtin?
Byron söyle. Commonwealth.
Boston oğlum çok güzel. Bunu kim seçti? Kim önerdiyse çok iyi.
Ben önerdim.
Ya Yiğit ters.
Ben önerdim bu arada.
Ya Kerem çok iyiydi. Yiğit ters yoldan başlamış.
Oğlum bura azıcık zor.
Kerem sen nereye gittin?
Ne diyorsun?
Oğlum sen buranın içine nasıl girdin?
Üstünüzde direkt
Ben de oyun bug'a girdi. Ben de bug girdi.
Oğlum sen oranın içine nasıl girdin?
Ben de bug girdi, sonra sizde oldu.
Oğlum bura azıcık fazla da.
Yiğit'i bekleyelim bence. Geliyor.
Yok geliyor.
Oğlum burası çok dar, alanlıklar dar.
Tek yol.
Evet.
Tek yol.
Oğlum ya Yiğit.
Ama ben güzel sürüyorum.
Oğlum dar. Biz hızlı sağa sinyal et. Sinyal.
Yani aman.
Hadi ben gidiyorum.
Ya oğlum arabalar iç içe girip öpüşüyorlar gibi oluyor.
Öpüşürsün.
Bana bak.
Hello.
Bak
Hello.
ne olduğunu bilmiyorum.
İçeriden bakınca öyle oluyor.
Next stop, Beeden Lane.
Hak vermiyor musunuz bana? Hak veriyor musunuz?
Gençler siz gidiyorsunuz.
Yaptım.
Ben şurada
Herkes 100 TL.
gidiyoruz.
Ulan ben 150 TL olacağım ben.
Ben de 150 TL.
Ha?
Turn right.
Ya oğlum sizin yüzünüzden kafam karıştı. Neredesiniz siz zaten?
Ben valla yoldan gidiyorum. Bekleyeyim mi?
Ya beni bekle. Beni bekle.
Herkes insanlıkta.
Ya beni beklesenize çocuğum. Ya Kerem beni bekle diyor.
Herkes
Beni bekle.
Ben bekliyorum.
Seni konuşuyorum ben.
Ben bekliyorum. Yiğit gidiyor şu an. Ben bekliyorum. Ben durdum.
Nerede olduğunuz ya? Saçma sapan bir yerdesiniz.
Heh, geliyor hadi.
Bu şekilde geliyor. Sağ, sol sinyal, sol sinyal. Harika.
Bence de sol sinyaldeymiş.
yanlış yerden yapıyor.
Turn left.
Yanlış mıydı ora? Hayır. Ya Yiğit ne? Beni bekleyin oğlum.
Oğlum biz trene gidiyoruz.
Ya Yiğit beni bekleyin.
Oğlum
Oğlum burada köprü mü var lan? Lan siz buranın içine nasıl girmeye başarıyorsunuz? Oo. Otobüsle harika bir geçiş yaptım. Kerem bana hakkını helal edin.
oğlum benim yüzüm
Helal olsun de. Hakkınızı helal edin bana.
bunlar gitmek çok zor.
Ya otogar var.
Hello. Hello.
Otogar var abi.
Ama güzel.
Ya ben para
Next stop, Farmer Road.
Vallahi ben 250 en fakir benim.
Bir.
Az önce ben fakirdim.
Lan ben de.
Şimdi ben ortayım, Yiğit fakir.
Ya benim oyun bana girdi.
Ben dönüp seni bekliyorum Berat.
Ya Kerem. Oğlum ben park edemiyorum.
Edersin.
Turn left.
Sen edemiyorsun.
Bana baksanıza oğlum bak benim halime bak.
Oğlum sen edemiyorsun.
Kerem sen neredesin?
Ben döndüm bekliyorum.
Yiğit bekliyor bak.
Arkadaşlar ışık var.
Ya biliyoruz da.
Işıkta bekliyorum ben, yeşil ışık.
O. Ben Park ediyor. Oğlum otobüse binerken neden aynı otobüse adamlar?
Şu an kırmızı ışık. Bekliyoruz.
Zaten kırmızı var artık dur.
Berat geliyor mu? Gelmiyor valla. Terbiyesiz.
Geldim geldim.
Geldim diyen çocuk. Gelmedi.
Ya geldim ya.
Neredesin?
Kırmızı ışıkta geçtim, para eksik para vermedi. Sen neredesin lan?
Yoldan, mor yoldan.
İşte nereden?
Dönüyor.
Ben sana sinyal vereyim.
Turn right.
Bu işareti verdi.
Ha. Oğlum ben de oyun bug'a girdi. Ne oldu söyleme Kerem?
Ne oldu?
Bak Kerem bana eksi para verdi. 400 bir şey yaptım. Sinyal verdim. Para ver. Para vermedi.
Anormal.
Anormal. Gece gece anormal şeytanın numarası. Gece şeytanın numarası 666 aramayın. Oğlum ben zaten 666'yı aradım. Hiçbir şey yoktu. Ben inanmıyorum ya. Diyorlar. Aradığımızda bir şey çıkmaz. Bu numara aranmıyor.
Turn right.
Bak bazıları şöyle bu numara aranmıyor. Çünkü şeytanın numarasıdır. Şeytanla baş başa derler.
Turn right.
Ya Allah'ım yarabbim inandıkları şeye bak ya. 666 şeytanın numarası.
Turn right.
O sırada gerçek. Dön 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 dön.
Oğlum ben aradım zaten bana çıkmadı bir şey. Bu numara
Belki işte. Belki sen de şey olmuştur.
oğlum olmuyor Kerem. İster denet ama olmuyor.
Hemen yalanladım. Böyle şeylere inan.
Ya oğlum şeytanın numarası ne alaka?
Hello.
Oğlum inanmışsın işte, aramışsın demek ki.
Hello. Hello.
Yo gerçek mi diye test ettim.
Next stop, Henley Park.
He. Gerçek olsaydı sen.
Oğlum
Ne oluyor?
gerçek olsaydı şöyle. Bu sırada bir adam gerçekten aynı hareket ediyor. Ciddi misin? Sen inanıyor musun? Ben birinci sınıfta inandım.
Ben durdum bekliyorum.
Ben ikinci sınıftan beri inandım. Ben ikinci sınıfta inanıyordum.
Ben ikinci sınıfta inanmıyordum. Artık birazcık inanıyorum.
Kerem ben de ne alaka?
İyi. <clears throat>
Ne yapabiliriz? Zengin olmaya
Durun beni bekleyin bir dakika. Niye tamam? Oğlum tamam tamam mı?
Tamam dedim.
Niye bekliyor?
Sen tamam dedin ya. Bu arada söyleyeyim galiba şu an videoda değil. Şaka şaka.
Yine kızım akıntım var.
Bu ben seviyorum.
Aferin.
Cezaları
Tamam hadi hadi.
Yok be. Gelme verme. Yiğit böylesin ya. Kerem neden sen karşısında
Bilmiyorum ne yapalım.
Sonra Yiğit gibi trabzon gidelim ya. Beni bekliyor. Önde olacak.
Lan.
Ben orada
Lan ben R'ye basıyorum ileri gidiyorum.
Kerem yani ne diyor? Oraya düşerken ben. Kerem.
Oğlum ben R'ye basıyorum ileri gidiyorum. R'ye ileri gitti.
Ya
Arkadaşlar beni bekleyin geliyor.
Kerem sen nereye gittin oğlum?
Boşlukçudan geliyor.
Sen nereye gittin Melih?
Hayır düşüyor. Düşeceğim. Düşüyor. Düştüm. <laughs>
Kerem
Beni bekleyin oğlum. Ben çok geride kaldım.
ya. Sen de nereye gittin?
Kerem oradan da geliyor.
Geliniyor burada. Sen merak etme ben geliyor.
Ya ben sizi burada bekliyorum. Ben de para. Bu arada bu level yağmurlu söyleyeyim.
Geliyorum be. Geliyorum beni bekleyin. Uzun yolum vardı.
Niye oğlum? Hiç bak dua et oradan geliyormuş.
Evet Kerem. Yiğit hani o hani boşluk var ya. Kerem oraya nasıl gitti?
Geliyorum oğlum bekleyin beni.
Oraya nasıl gitmeyi başardın?
Ben nereden bileyim?
Oğlum ben nereye gidiyorum? Bir akıl fikrim yok.
Afganistan'a gidiyorsun Kerem.
Ben nereye gittiğimden haberim bile yok.
Kerem Kerem sen orada yok.
Ya Kerem ben sana söylerim ya.
Evet. Oğlum siz bende görünmüyorsunuz ve ben tekrar boşluğa düştüm.
Ya Kerem.
<clears throat> Siz bende görünmüyorsunuz.
Biz bizzat değiliz. Biz bizzat değiliz. Biz insanız. İnsanların gücü.
Siz bende görünmüyorsunuz oğlum, çıkın.
Kerem nereye düştün baksana bana.
Oğlum siz benden görünmüyorsunuz, çıkın.
Ya Kerem çünkü oğlum çünkü sen başka haritadasın.
Başka haritada değilim oğlum.
Berat sen kaldın burada.
Ben çıktım. Oğlum çıkın.
Bana bak.
Ben sizi göremiyorum.
Ya Kerem yalan söyleme, başka haritadasın.
Yanaş.
Ana menüye gidelim. Ana menü.
Ya zaten bana sordu söyleyeyim mi?
Neden ben?
Ben oraya nasıl düştüm? Biz at değiliz, biz insanız, biz değil.
Hı? Ben ne bileyim?
Oğlum senin yüzünden ben de düştüm oraya. Neyse Kerem hadi ya. Bir harita daha oluştur. Bir on yine aynı haritayı oluşturun ya.
Hayır hayır.
Çok komikti ya. Son durakta Kerem atladı. Ben daha ilk durakta biz at değiliz, biz insanlar diye atladım.
Valla bu sefer ben de Kerem gibi oraya atlayacağım. Oradan yeniden geleceğim ondan sonra.
İn oraya düşünce bu arada, in oraya düşünce bizi göremiyorum.
Siz de beni
Ben sizi göremedim oraya düşünce.
Yok Kerem oğlum sen başka haritada oldun. Çünkü Kerem şöyle biz at değiliz, biz insanız.
Yo. Ben başka haritada değildim. Ben aynı haritadaydım.
Yok. Nereye tıkladın?
Hiçbir yere tıklamadım ki ben.
Hayır orayı bitirdikten sonra.
Nereye bitirdikten sonra?
O yeri yani diskin yeri.
O yeri bitirdikten sonra hiçbir yere tıklamadım. Geldim orada yerde siz gözükmüyordunuz.
Ay ben senin yapacağın işe oğlum sonraki rotaya tıklayacaktın.
Oğlum ben... Oğlum niye bana söylemediniz?
Ya biliyordun ya. Söylemiştin koydun zaten ilk gününde biliyordun sen.
Lan ben bilmiyordum. Orayı ben üçüncü
Biliyordun oğlum. Söylemiştik değil mi Kerem Yiğit?
ben orayı üçüncü durak sanıyordum, duymadım.
Ya Kerem dördüncü duraklara.
Hadi oğlum. Oluştursun direkt.
Ya Kerem. Ya gerçekten çok komiksin ya.
Hasta hasta güldürüyorsun ya.
Oğlum nasıl Kerem nasıl? Videoda bakacağım ya.
Ve oraya nasıl düşmeye başlar?
Bu sefer.
Arkadaşlar ben bu oyunu ilk yüklediğimde ben onları önermiştim. Bak ilk sabah otobüsümü evin camına vurmuştum. Zaten ondan sonra akşam da trenin içine girmiştim. Reklam panoların içine girmiştim. 0 TL'm kalmıştı.
Oğlum çocuk trenin içine girdi. Çocuğa 1 milyon TL ceza getirdiler ya.
Hadi Yiğit katıl. Hadi Yiğit katıl.
Bak Kerem bak şöyle arkadaşlar.
Çocuğun eksi TL'si var.
Ya dur işaretinde durun. Tren yolunda yavaş gidin. Ya bak ben tren yolunda tren içine saplanmışım. Bir yanım trenin dışında, bir yanım içinde. Ya zaten balonların da içine girmişim.
<laughs>
Oyun bana daha ceza veriyor oğlum. Ceza vermiyor bana.
Oğlum insansınız bir ambulansı arayın. Çocuklar ambulans yerine ceza veriyorlar.
Hakikaten doğru söylüyorum.
Vallahi ben oluşturmuştum ya.
Yiğit uzun uzun farları aç, uzunları aç.
Bu arada bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben daha gelmedim. Beni bekleyin.
Geldi.
Geldim.
Ya Yiğit yanlışlıkla el frenini çektim.
Kurallarına uydum, kurallarına uydum.
Yiğit uzunları açın, uzunları açın.
Açtım ben.
Ben de.
Valla
Ben işten sürüyorum, ben farlarını açtım. Uzunları açıp farlarını açtım. Oğlum kaçış var ya. Ya Yiğit yavaş gelin, kaçış var.
Lan burası Kapadokya. Az önce orada balon uçtu, gördünüz mü?
Ya oğlum illa her yerde balon uçarsa Kapadokya mı olur?
Belki olur.
evet. Gerçi hiç Kapadokya'ya benzemiyor Kapadokya.
Belki Kapadokya'nın bir tane ilidir. O da olabilir.
Abartın, oyunda Türk haritası yok, bir de Kapadokya diyor.
Olabilir.
Kerem'in Max'ı uydurduğu bir yalan.
Hello.
Yiğit bana baksanıza oğlum, bak bana bakın.
Aranızda en fakiri Kerem.
En zengini ise benle Yiğit.
Şimdi ben de zengin olacağım.
Ama çünkü ben 2 saattir park edemiyorum. Tokyo Drift yapıyorum.
Sizi daha fark etmediniz.
Ben park edemiyorum.
Ben ettim.
Ben yanlış yola misin sen?
Anne çekiyorum.
Kerem'i kapattık falan. Ya Kerem. Çocuğum beni bekleyin oğlum. Ben daha park etmedim.
Oğlum buralar toprak yok. Dikkatli olun.
Ya Kerem beni bekleyin oğlum.
Zaten Kerem kaza yaptı.
Ya hay ben seni yapacağın işe Kerem.
Kanka halat getireyim mi?
Halat getir diyor. Bir de ip atlama mı oynuyoruz ya?
Kerem
İp atlama oynuyoruz zaten.
Kerem azıcık ben azıcık mola içiyorum.
Polisler he. Bir de Allah.
Mola veriyorum ben. Berat gidelim.
Hey, Gitmeyin, ben daha park etmedim.
Allah. Harekete gideceğiz.
Ya Yiğit neredesiniz oğlum? Geri gelin.
Arkadaşlar video burada bitsin.
Kerem.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.